Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Empati bir başkasının duygularını anlamaya çalışmak, kendini onun yerine koyabilmektir. Ee, arkadaşlar A seçeneğinde yüklemi sonda yer alan fiil cümlesidir demiş. Bakıyoruz. Bakın burada koyabilmektir yüklem fiilimsiden oluşuyorsa o isim cümlesi sayılır. Bu kuraldan dolayı fiil cümlesi olamayacaktır. İçerisinde üç tür fiilimsi bulunan cümledir. Yani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil var mıdır bir bakalım. Burada anlamaya derken ma isim fiili gördük. Çalışmak derken mak isim fiili gördük. Koyabilmektir derken yine burada isim fiili gördük. Yani bir tane isim fiil türünde yani fiilimsimiz vardı. Üç tür fiilimsimiz yoktu. Birden fazla yüklemi olan fiil cümlesidir. En başta söylemiştik. Burada bir isim cümlesi vardı. O yüzden fiil cümlesinden dolayı D seçeneğini eledik. Birden fazla yüklemi olan isim cümlesi doğru. Empati bir başkasının duygularını anlamaya çalışmaktır. Ve empati kendini onun yerine koyabilmektir. Yani burada bir yüklem var ve başka bir yüklem daha var. O yüzden birden fazla yüklemi olan ve isim cümlesidir demiş. Bütün bilgiler burada doğruydu. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki dörtlüklerin hangisinde isim ve fiil cümleleri bir arada kullanılmıştır? Arkadaşlar A seçeneğinde dağların arkasında yeni bir dünya, oraya varanların yüzü hep güler. Güler yüklemimiz var ve yüklem fiil. Her sabah ufukta güneş doğar. Doğar yüklemi var, yüklem fiildi. Karanlıklar savrulur, savrulur yüklemi fiil. Aydınlık gelir, gelir yüklemi yine fiil. Yani tüm yüklemler burada, tüm cümleler yani fiil cümlesi oldu. Bu olmayacaktır. Şimdi uzaklarda bir yerlerde bir çocuk ağlıyor sessizce. Ağlıyor yüklemini bulduk. Fiilimiz var burada. Umut doğuyor yüreklerde. Doğuyor yüklemi yine fiildi. İyi günler gelecek elbet. Gelecek fiilini yine gördük. Burada da bütün cümleler fiil cümlesi oldu. Yine isim cümlesi bulamadık. Yaşamak güzel şeydir kardeşim. Bakın burada arkadaşlar bir isim ek eylem alarak yüklem olmuştur. O yüzden burada bir isim cümlesi bulduk. Her sabah uyanırız telaşla. Uyanmak fiili geniş zaman ekini ve devamında kişi ekini almış. Yani burada çekimli bir fiilimiz var. O zaman burada fiil cümlesi de vardı.
Devamında da hayat bazen acımasızdır. Yine bir isim ek eylem alarak yüklem olmuş. O zaman yine burada bir isim cümlesi bulmuş olduk. Bazen bizi mutlulukla karşılar şeklinde burada da karşılamak fiili geniş zaman ekiyle çekimlenmiş. Yani burada bir fiil cümlesi vardı. Ve dediği gibi isim cümlesiyle fiil cümlesinin bir arada olduğu arkadaşlar C seçeneğidir. Cevabımız da ortaya çıkmış oldu. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bu kurala örnek gösterilemez? Yüklemi cümlenin sonunda bulunan cümlelere kurallı ya da düz cümle denir demişiz. Hangisi örnek gösterilemez? Yani hangi cümlede yüklem sonda değildir? Bizden istediği şey bu aslında. Kapıyı kapattı ve evden hızla dışarı çıktı. Çıktı yüklemini gördük ve en sondadır. O zaman bu kurallı cümlemizdi. Hem müzik dinliyorum hem de ders çalışıyorum şeklinde bir cümle vardır. Çalışıyorum çekimli fiili gördük ve yüklem oldu ve yüklem en sonda. Bu da yine kurallı cümle oldu. Çok yoruldum ama koşmaya devam edeceğim. Bakın devam etmek şeklinde bir çekimli eylemimiz var. Ve yüklemi bulmuş olduk ve en sondadır. O zaman bu da kurallıdır. Gözlerim yaşardı senin mutluluğunu görünce, ama burada bakın gözlerim yaşardı. Yaşarmak eylemi aldığı kip ekini de gördük burada. Yani çekimli fiilimiz nerededir? Burada. Ve yüklemden sonra farklı kelimeler gelmiş mi? Gelmiş. O zaman burada arkadaşlar kurallı cümle yoktur. Buradaki cümlemiz devrik cümle olacaktır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi bu araştırma sonuçlarını örneklendirmek için kullanılamaz? Hiç kimse bu kadar güzel bir manzarayı görmezlik edemez. Biçimce olumsuz, anlamca olumlu demiş. Burada arkadaşlar biçimce olumsuzdan kasıt cümlede olumsuzluk ekleri ya da olumsuzluk ifade eden kelimeler var mı? Var. Ve iki tane olumsuzluk varsa anlamca olumluya denk düşer. O zaman burada bakın birinci olumsuzluk, ikinci olumsuzluk, iki tane olumsuzluk, biçimce olumsuz, anlamca olumlu yapar onu. Bu kullanılabilir. Of, İnsanlar neden bu kadar bencil olmak zorunda? Ünlem cümlesi demiş. Evet, şurada ünlem ifade eden kelimeyi gördük. Duygu ifade eden kelimeyi gördük. O zaman ünlem cümlesi olarak alınabilir. Devamında böyle bir fırsatı değerlendirmez misin şeklinde soru kelimesini gördük burada. Soru cümlesi olarak alabiliriz. Burası da arkadaşlar doğrudur. Toplantı bittiğinde herkes yorgun görünüyordu. Biçimce ve anlamca olumlu demiş. Biçimce olumludan kasıt, bakın cümlede herhangi bir olumsuzluk eki yok.
O zaman biçimce olumludur. Evet, burası doğru ama anlamca olumlu mudur? Burada yorgun görünmekten, bir olumsuz ifadeden bahseder. Negatif durumu ifade ettiği için burada anlamca olumsuz cümle olarak bunu kabul edebilirdik. O yüzden yanlışlık C seçeneğinde olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım, birinci cümle biçimce olumsuzdur demiş. Yani cümlede olumsuzluk eki, olumsuz ifade bir kelime olması lazım. Bakalım, son yıllarda memleketimde böylesine güzel bir kar yağışına şahit olmamıştım. Bak gördüm burada bir olumsuzluk eki. O zaman biçimce olumsuzdur. Bu doğru. İkinci cümlede birden fazla yüklem vardır demiş. Hemen kalktım, kalın giysilerimi giyindim. Kalktım, giyindim. İki tane yüklemi ben gördüm. Burası da doğrudur. Devam ettik. Biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur. Kim bu muhteşem manzarayı kaçırmak ister ki? Bakın burada herhangi bir olumsuzluk eki, olumsuzluk kelimesi görmedim. Yani biçimce olumdur. Ama kimse kaçırmak istemez. Kim ister ki? Kimse istemez. Arka planda bir olumsuzluk varsa yani anlamca olumsuzdur diyebiliriz. Burası da doğrudur. Dördüncü cümle içerisinde fiilimsi bulunan tek yargılı cümledir. Bahçeye çıktığımda kar taneleri yüzüme, soğuk hava ciğerlerime doluyordu. Bakın burada bahçeye çıktığımda kar taneleri yüzüme, soğuk hava ciğerlerime doluyordu şeklinde. Burada evet fiilimsi var mı? Dığında, diğinde şeklinde fiilimsi vardır. Ama fiilimsi olan cümleler arkadaşlar fiilimsili cümle derler. Tek yargılı cümle nasıl olacaktır? Sabahın ilk ışıklarıyla uyandım cümlesi gibi. Evet, burada bir fiilimiz var ya da bir yüklememiz var, bir yargımız var. Onun dışında başka bir yargı, yüklem yok. Fiilimsi yoksa onlara tek yargılı cümle denir. Ama burada bu cümle, dördüncü cümle fiilimsi bulunan cümle ya da fiilimsili cümle olarak adlandırılır. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği olmalıdır. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi diğerlerinden farklı türdedir? Bu sorularda arkadaşlar biz yüklemin isim mi ya da fiil mi olduğuna bakıyoruz. Bakalım, başarılı olmak için düzenli çalışmak gerekiyor. Hemen burada bir çekimli fiili gördük. O zaman burada yüklem fiildir. Devamında mesela Mustafa yıl boyunca her gün düzenli olarak ders çalıştı. Yine burada çalışmak fiili üzerine bir kip eki aldı. Çekimli fiili gördük. O zaman burada da yüklem bir fiildir. Üçüncü cümlede sınav zamanı geldiğinde hiç heyecanlanmadı. Yine burada olumsuzluk ekiyle beraber kullanılan bir fiilimiz vardı. O zaman üçüncü cümlede fiil cümlesi olur.
Dördüncü cümle ise planlı çalışmak başarının en önemli anahtarıdır. Burada başarının en önemli anahtarıdır şeklinde bir isim tamlaması vardı ve devamında aldığı ek eylemle beraber yüklem oldu. Yani burada dördüncü cümlede yüklem isimdir. Bu yüzden cevabımız Denizli olmalıdır. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi biçimce olumluyken anlamca olumsuzdur? Bazı cümleler olumsuzluk eklerini veya olumsuzluk ifade eden sözcükler almadıkları halde olumsuz anlam taşıyabilir. Bu cümleler biçimce olumluyken anlamca olumsuzdur. Hangi seçenekte vardır bu? Bakalım bu kavurucu sıcakta yürü yürüyebilirsen. Arkadaşlar burada herhangi bir olumsuzluk eki kullanmadı ama anlamında ne demeye çalışıyor aslında arka planda? Hani bu sıcakta yürünmez, yürünemez şeklinde bir anlam vermeye çalıştığı için görünüşte herhangi bir olumsuzluk yokken arka planında yürünmez demek istediği için olumsuzluk anlamlıdır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olmalıdır.